Bana hep soruyorsunuz ya, bir sürü cihazınız var, nasıl bu yola girdiniz, işte danışmanlık veriyorsunuz, satışta yapıyorsunuz. Hadi toplaşın anlatıyorum. Arkadaşlar ben ilk cihazımı aldığımda taksiti 2000 lira falandı. O zamanlar daha fazla taksit imkanı vardı. Ve ben diyordum ki yani ben bu cihazı aldım ama nasıl ödeyeceğim bunu diyordum. Fakat Healy ile kendime çalışmaya başladım. Koçluk, aura ve diğer programlar. Bütün blokajlarım o kadar hızlı temizlendi ki bir ayın sonunda ben ikinci cihazımı aldım. Ve sonrasında zaten çorap söküğü gibi geldi. Healy benim hayatımı aslında bana geri verdi. Üzerimde var olan, çocukluğumdan gelen bütün blokajlarımı pıt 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 temizledi ve işimde de daha başarılı olmaya başladım. Sosyal çevremde de daha güzel ilişkiler kurmaya başladım. Öncelikle cesaret etmek gerekiyor ve kendimizi seçmek gerekiyor. Cesurca bir adım atmak gerekiyor. Adım atmadan, harekete geçmeden hiçbir şey mümkün olmuyor. Adım atmaya neden cesaret edemediğini birlikte tespit edelim istersen eğer yorumlarda buluşalım yahut bana özelden ulaş.